Bekir Bey geldi stüdyomuzda ve konuşan ekonomi bölümünde bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi haftalar olsun.
Kolaylıklar diliyorum. Dün konuştuk telefonda ama e, muhtemelen <laughs> benim hatamdan kaynaklanan bir saatle ilgili bir şey oldu.
Kimin hatasının olduğu önemi yok, seyircilerimizden özür dileyelim.
Daha erken. Aynen, özür dileyelim.
Evet.
Normalde daha erken alacaktık sizi. Bugün böyle oldu. Neyse ki bir değişiklik olmadı. Programımızın akışında şöyle bir takla attırdık. E, bir şey kaybetmiş olmadık. Seyircilerimiz açısından da e, bir şey e, o sorun oluşturmadığını düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Evet.
Şimdi Bekir Bey, e, bugün özellikle beşinci İzmir İktisat Kongresi'nde Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'ın e, ağırlıklı olarak üzerinde durduğu bir on yıllık kalkınma planını e, geniş geniş değerlendirelim istiyorum sizinle.
Evet.
Bunun içerisinde beş yıllık tabii hedefler de var. İkiye bölünmüş. E, çok e, ilginç. E, aslında e, şu açıdan ilginç. Yani bildiğimiz, tahmin ettiğimiz ama ortaya net olarak, somut olarak konulması açısından değerli olduğunu düşündüğüm ifadeler var Sayın Bakan'ın açıklamaları arasında. Ona geçmeden önce günün sıcak gelişmesiyle başlayalım istiyorum. O da enflasyon. Ee, Ekim ayı enflasyon rakamı açıklandı. E, TÜFE'de Ekim ayı aylık yüzde bir nokta seksenlik bir artış. E, tahminlerin ortalaması yüzde bir nokta otuz düzeyinde olduğu için beklentilerin üzerinde bir aylık artış diyoruz. Yıllık TÜFE'de ise yüzde yedi nokta yetmiş birlik bir artış. E, bir önceki aya, Eylül ayına bakıldığında yüzde yedi virgül seksenlik bir enflasyondan söz ettiğimiz için burada da e, bir önceki aya göre düşen bir enflasyondan söz etmek mümkün. Yani iki ayrı bazda, iki ayrı zaman aralığında, iki ayrı enflasyon yorumuyla karşılaşırsa sevgili seyircilerimiz şaşırmasınlar diyelim ama aylık bir nokta seksen bana da yüksek geldi. Özellikle hedeflerin tutturulması açısından biraz zorlayacak gibi görünüyor Merkez Bankası'nın. Ne dersiniz?
Tabii yani bu nereye göre baktığınıza bağlı. bir nokta seksen yüksek mi değil mi?
Doğru. Doğru.
Şimdi biz senelerce özellikle Türkiye'nin çok kalkındığı seksenli yıllarda yüzde kırklar, elliler, yüzde otuz beşler hatta yüzde yetmişlerle varan enflasyonlara alıştık. Kriz dönemlerindeki o yüzde yüz altmışlar, iki yüzler falan onları saymıyorum.
Aman onları hatırlamak bile istemeyiz zaten.
Onları saymıyorum. Yani, yani yüzde elli altmış civarında bir enflasyon Türk halkı çok alışıktı.
Evet, doğru.
Aylık yüzde üç beş şey paranın değer kaybetmesi çok önemli değildi. Bugün Allah'a şükürler olsun ki işte e, çift rakamlı enflasyonu tek rakamlara Türkiye indirebilmiş oldu.
Hı hı.
E, hala istenilen seviyede değil. bir virgül seksen tabii aylık artış biraz ateş pahası gözüküyor bugünkü konjonktürde. Düne göre çok güzel ama bugünkü konjonktürde el yakıyor gözüküyor, ateş pahası gözüküyor.
Doğru, doğru. Öyle görünüyor.
İşte on iki ile çarpsan neredeyse yüzde yirmilere varan e, bir enflasyona doğru bir gidiş var.
Tabii, tabii.
E, bu tabii mevsimsel bir etki olduğunu varsaymak lazım. İşte okulların açılması, ondan sonra kışlık hazırlıklar, kışlık e, giyeceklerin alınması, yakıtların alınması ve bunların hepsi e, mutlaka bu işin içerisinde bir faktördür.
Bu bir faktör mutlaka ki. Evet.
Yani yazın e, tabii diğer taraftan meyve sebze yavaş yavaş seraya dönmeye başlıyor.
Tabii o bolluk ortadan kalktığı için.
O bolluk bir şekilde ortadan kalkıyor. Bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman böyle bir sonuç belki normal, e, yani çıkacağı normal görünse de biz tabii enflasyon hedefini çoktan tüketmiş olduğumuz için yüzde beş enflasyon hedefini bu aylarda da düşük bir enflasyon çıkmasında fayda var diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı hı. hı. Ee, evet, yetmiş bir yıllık
yüzde yedi virgül yetmiş bir yıllık çıktı. E, zaten yani
altı buçuk gibi bir revize edilmiş yıllık enflasyon hedefimiz var biliyorsunuz. Onun üzerindeyiz hala şu an.
bir ara on üzerinde olacağız. Yani yediden aşağı kesinlikle olmaz gibi gözüküyor. Sene başına da zaten üç aşağı beş yukarı böyle olur diye bir tahminde bulunmuştuk, öngörüde bulunmuştuk.
Öngörüde bulunmuştuk. Evet. Evet. Onun da gerçekleştiğini görüyoruz.
Bu tabii e, yani Merkez Bankası'nı her zaman biz takdir etmekle beraber üçüncü yıldır enflasyon hedefinden sapıyoruz. Enflasyon hedefiyle ilgili iki bin on dört yılında biraz daha e, tutucu davranmak e, veya yani e, yani yedi ise yedi hedeflemek.
Hı hı hı. Daha doğru ya da daha gerçekçi hedefler koymak.
Çünkü doğru hedeflemek, evet. Yani atışı doğru yapmak, çünkü bu defa Merkez Bankası önemli eleştiriler alıyor burada.
Evet. Hı hı. Alıyor alıyor kesinlikle. E, hepimiz de biliyoruz. Peki enflasyon üzerine daha konuşuruz önümüzdeki haftalarda da.
Evet.
E, zaman zaman gündeme geliyor elbette ama şimdi bakalım e, özellikle beşinci İzmir İktisat Kongresi konusu var ki önemli. E, Bakan Yılmaz burada on yıllık bir kalkınma planından söz etmiş <clears throat> Bekir Bey. E, neler var özellikle bu kalkınma planının içerisinde? beş yıllık hedefleri siz nasıl buldunuz? E, bunlar bugünkü mevcut konjonktürde, özellikle dünyanın da içerisinde bulunduğu Avrupa Birliği'nin de yavaş yavaş çıktığı yorumları yapılan resesyon ortamında gerçekleştirilebilir hedefler mi? Ve Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyonu tabii aynı zamanda bunu ifade ediyor. on yıllık bir plandan söz ettiğimizde iki bin yirmi üçe varacağız kısmet olursa. E, genel bir değerlendirme yapalım, sonra alt başlıklarla bu planın içerisindeki maddeleri e, bize anlatmanızı rica edeyim. Bir de ekonomist gözüyle elbette.
Tabii yani İktisat Kongresi'ne yoğun ve uluslararası bir katılım oldu.
Hı hı.
Hani e, Sayın Valimiz de demiş rutin olmalı. İşte beş yıl kısa olur, on yıl uzun olur filan demiş ama bana göre daha da kısa aralıklarla yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü I M F bunu her sene yapıyor işte Amerika'da, Washington'da herkes gidiyor.
Değil mi? Tabii. Tabii.
Yani burası uluslararası tabii.
Ve, ve, ve hele İzmir'in de çok ciddi bir açlığı var böyle organizasyonlara.
Aynen öyle. Uluslararası ekonominin bir panayırı neden olmasın burası? Yani bunu ben daha kısa aralıklarla bile düşünülebilir.
Doğru. Bence de haklısınız.
Ee, yani burada tabii küreselleşme ve krizden çıkışın doğrultusunda onuncu beş yıllık kalkınma planı da burada konuşuldu.
Burada tabii birinci kongrenin ruhunu aslında ben yakaladığımızda düşünüyorum. Niye? Birinci kongrede askeri ve siyasi başarı hiçbir şeydir. Bunun yanında ekonomik başarı olması gerekiyor deniyordu. E, bugünkü şartlar altında da öyle hakikaten. Eğer siz e, gerçekten güçlü bir ülke olmak istiyorsanız ekonominizin kuvvetli olması gerekiyor. Bu anlamda tartışmalar ve şey açısından bu ruhun yakalandığını düşünüyorum. iki bin yirmi üç hedefleriyle alakalı benim düşüncelerimi biliyorsunuz. Yani iki bin on altıda ee, Sayın Bakan ne demiş?
Hı hı. Hı hı.
iki bin on altıda önce yakalayabiliyoruz şey on altı bin dolarları.
Evet. Yani milli, milli gelirimizin on altı bin dolar seviyesinde yükselmesi.
iki bin yirmi, evet. iki bin yirmi üçte yirmi beş bin dolarları yakalamamız varsa hedef var ama şu andaki büyüme rakamlarıyla iki bin yirmi üçte sanki biraz bunlardan uzağa düşeceğiz gibi gözüküyor.
Evet. Böyle bir hedef var. Doğru. Doğru.
İşte her sene bu uyarıyı yapıyorum. İşte bu seneden itibaren artık beş büyümemiz lazım. beş büyümediğimiz yerde artık iki bin on dörtten itibaren iki bin on beşte altı büyümemiz belki gerekecek bu rakamları yakalamak için.
Tabii tabii. Kesinlikle. Tabii.
Eğer bu birkaç yılda peşi sıra düşük büyümeler Türkiye'de, düşük dediğimiz yüzde üç dört büyümeler devam edecek olursa bu defa iki bin on yedi yılından itibaren belki yedi büyümemiz gerekecek. iki bin yirmi üçteki o yirmi beş bin dolarlık iddialı hedefe ulaşabilmek için.
Ki bu da bizi çok zorlar. Evet. Olağanüstü büyüme hedefleri bugün Çin'de bile neredeyse tutturulması güç hedefler.
Olağanüstü büyüme hedefleri, evet. Yani bunlar için gerçekten yapısal reformlar şart. Yani bir takım yapısal reformlar yapıldı ama yani sanayinin, e, özel sektörün önünü biraz daha açmak gerekiyor. E, yani benim özetle söyleyeceklerim bunlar. Sizin üzerine durmak istediğiniz bir şey varsa onun üzerine konuşalım.
Şöyle üzerinde durmak istediğim nokta şu: İzmir İktisat Kongresi'nde az önce de söyledim ya, şimdi hem malumunuz e, bu ayın sonunda açıklanacak olan bir Expo adaylığı konusu var.
Evet.
İzmir'in uzun zamandır uğraştığı, e, çaba gösterdiği, e, halkının da beklentisi haline dönüştürmeye çalıştığımız, hep birlikte anlatmaya çalıştığımız medya olarak da bir Expo adaylığı söz konusu. Expo adaylığının açıklanacağı toplantının hemen öncesinde böylesine önemli bir uluslararası organizasyonun yapılması, e, bu organizasyona Dünya Bankası Başkanı'nın da aralarında bulunduğu çok sayıda önemli, evet çok sayıda önemli seçkin davetlinin katılması,
Tabii. Uluslararası katılım yüksekti. Ya Washington'da gördüğümüz davetlerin birçoğu burada vardı. Evet.
değil mi? E, önemliydi bu açıdan bakıldığında. Dolayısıyla İzmir'in böylesine büyük organizasyonlara hep bir açlığı olduğunu zaten yoğun katılımla gördük. Ben tabii ilk gün e, gidebildim. E, ikinci veya üçüncü gün e, yayınlarım el verdiğince e, bakabildim oturumlara ama e, hakikaten neredeyse İzmir'de tanıdığım herkesi e, basın çevresinden, iş dünyasından, işte siyaset cephesinden orada görmüş olmak beni ziyadesiyle memnun etti.
Dedim ki evet, bu önemli bir organizasyondur. E, ciddi bir değer atfedilmiştir ve İzmirli de hakkını vermiştir bu organizasyonun.
Kesinlikle.
Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii organizasyonda bozukluklar vardı. Özellikle ilk gün hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Sayın Başbakan'ın burada olması dolayısıyla e, tabii ki güvenlik kaygılarıyla ortaya çıkan bazı noktalar biz habercilerin güçlükle çalışabilmesine yol açtı.
Hmm. Ne yazık ki bunlar yaşanmış yani.
Evet, yaşandı.
Bir üniversite rektörümüz girememiş.
Biz salona alınmadık zaten biliyorsunuz.
Evet, bir üniversite rektörümüz de girememiş.
Sadece girememiş.
Beni aradılar. İşte ne, ne yapabiliriz filan diye.
Doğrudur.
Dedim ben seyahatteyim ne yazık ki. Yani şey yapılacak bir şey yok. Valilikle görüşün ama valinin orada bir help desk gibi bir şey yapması lazım. Yani tamam belki atlandı.
Hı hı hı.
Belki o akreditasyon yapılmadı o kişinin ve belki karta çıkmadı ama o krizi yöneteceksin.
Ama o anda tabii bir kriz yönetmek lazım değil mi?
O adam hala rektör ve orada bulunması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. E, haberciler olarak biz de çok büyük sorunlar yaşadık. Salona zaten devletin resmi televizyon kanalı alındı.
Ben bu tip birkaç organizasyon yaptım. Tabii bu kadar geniş çaplı değil ama özellikle otuz beş projenin tanıtımlarıyla ilgili organizasyonlar yaptım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Davetli olsun olmasın.
Bir acil yardım masası mutlaka olacak değil mi?
Ee, ben İzmir'deki işte iş adamlarını, İzmirlilerin işte e, şey e, eşrafını tanıyan arkadaşlar koyuyordum kapıya. Onlar mutlaka e, yerde gösteriyorlardı, yolda gösteriyorlardı.
Doğru olan bu, evet.
Yanlış bir yere oturduysa daha öne alınmasını sağlıyorlardı. Yani insanları kırmamak burada ana maharet diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi e, çok haklısınız. Kalkınma planından çıkmadan önce bir de orada Türkiye'yi iki bin on sekiz yılında yanılmıyorsam, yani bundan işte beş yıl sonra, beş yıllık planın hedefin doğrultusunda Zenginler Ligi'ne sokmak diye bir e, hedef var. Program başında da biraz bu ifadenin üzerinde durmaya çalıştım kendi yorumlarımda.
Hmm.
Yani Zenginler Ligi'ne kim girecek Bekir Bey iki bin on sekiz yılında? E, Türkiye nasıl girecek bu gelir dağılımı bozukluğuyla? E, ona da bakmak lazım. Yani bir yönden tabii e, ekonomist gözüyle bakıldığında herhalde o Zenginler Ligi ifadesi çok böyle şaşalı, göz boyayan bir ifade gibi görünüyor ama e, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Hmm.
Biz Zenginler Ligi'ne gireceğiz de biz girmeyeceğiz <laughs> herhalde.
Neden Zenginler Ligi'ne girmeyelim ki? Şimdi e,
Giriyor muyuz?
tabii ki gireriz. Yani bugün e, satın alma paritesi olarak baktığınız zaman on yedi bin e, dolarlar civarındayız ve yani artık e, düşük gelir değil, orta gelir ve üzerine geldik. E, bir yüzde on beş yirmi daha veya bir yüzde otuz daha arttırdığın zaman yavaş yavaş Zenginler Ligi'ne doğru girmeye başlıyorsun Türkiye olarak. Şimdi e, gelir dağılımındaki adaletsiz, adaletsizlik diyorsun ki buna zamanla hep baktığımız bir konu. E, bu iş neyle ölçülüyor? İtalyan bir vatandaşın, ekonomistin zamanla çıkarmış olduğu Gini coefficient, Gini coefficient diye bir şey. Gini katsayısı.
Hı hı, katsayısı, evet.
O Gini katsayısında e, eğer AK Parti dönemini kastediyorsan son on senede biraz bir iyileşme var ama yeterli mi? Değil.
Herhangi bir dönemi kastetmediğimi iyi biliyorsunuz. Çünkü gelir dağılımındaki adaletsizlik Türkiye'nin yapısal bir sorunu.
Yap, yapısal bir sorun. Ama Amerika'dakinden, Amerika'dakinden kötü değil Türkiye şu an.
Özellikle bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren çok net.
Ama belli e, kuzey ülkelerinden, Kuzey Avrupa ülkelerinden daha kötü.
Ama Amerika dünyanın en büyük ekonomisi tabii. Ona bakmak lazım yani. Kötü değil ama.
Tabii dünya, Amerika'daki Gini katsayısı galiba kırk üç kırk dörtlerde, bizde şu an otuz dokuzda.
Hı hı, hı hı.
E, AK Parti aldığında kırk dörtmüş. İşte bizim bin dokuz yüz elli altmışlı dönemlerde yüzde elli beşlere kadar varan bir adaletsizlik var.
Hani yapılan yapılan araştırmalar da işte TÜİK'in araştırmaları da en zenginle en yoksul arasındaki farkın son yıllarda açıldığını gösteriyor ya. E, o da bir problem gibi duruyor önümüzde.
Ama diğer tarafta da yani düşük gelirle yaşayan e, kesimler biraz daha kendini yüksek gelire doğru taşımaya başladı. Yani şu an AK Parti döneminde bu konuda çok böyle aşırı bir mesafe kat edilmiştir diyemem. Ama e, en azından kötüye doğru bir gidiş yok.
Hı hı. Hı hı.
Bir miktarda iyileşme var ama e, bu tabii toplumun e, ana şeyidir.
Hı hı.
Yani ana yarasıdır.
Evet.
Yani sosyologlar da bu işe şey olarak bakar.
Mutlaka çözülmesi gereken bir problemdir.
Yani toplumda herkes mutluysa toplumsal bir mutluluktan söz edilebiliyor. O yüzden gelirin her zaman daha adaletle dağılması çok güzel. Yani e, Gini katsayısının yirmi beş olduğu, yani sıfır virgül yirmi beş olduğu ülkeler var.
Evet.
Bu ülkelerdeki e, gerçi ne kadar mutluluk var onlar da bilmiyorum. Orada da kuzey ülkelerde de intihar katsayısı çok yüksek ama muhtemelen onlar iklimle alakalı bir şey, ekonomiyle alakalı.
Vallahi kuzey ülkelerindekiler intihar ediyorlarsa eğer, özellikle İskandinav <laughs> ülkelerindekiler intihar ediyorlarsa hakikaten bir biz biz ölmüşüz farkında değiliz demek.
Evet. İskandinav, bayağı intihar var oralarda. Ama havayla alakalı olduğunu söylüyor bizim doktorlar. Evet.
Yaşadığımız zannediyor. Öyle bir durum. Çünkü biliyorsunuz yani İskandinav ülkelerinde e, çok rahat bir yaşam var.
E, rahat bir yaşam var.
Çok rahat bir yaşam var ekonomik olarak.
İşte gelir, gelir dağılımı çok eşite yakın. Yani işte
Evet. Hava, ha, hava herhalde onların <laughs> psikolojilerini bozuyor.
herhalde hava psikolojilerini, psikolojilerini bozuyor. Sadece demek ki şey değil yani.
Yakında inşallah Norveçliler rahmetli Müslüm Gürses'in albümlerini dinliyorlar gibi haberlerle de karşılaşmayız.
Allah insana bir tek refah versin demeyelim, mutluluk da versin diyelim yani. Allah insana bir tek mutluluk da versin diyelim.
Evet.
Yani ekonomiye dönecek olursak e, yani iki bin yirmi üç biraz önce dediğim gibi yani yirmi beş bin dolar iddialı bir hedef.
Dönelim dönelim.
Bu iddialı hedefe inşallah yakında e, ulaşırız. Ama burada en önemli şey de kadınların ekonomiye katılmasını sağlamak.
Evet, doğru.
Kadınlar ekonomiye katılmadığı sürece yani Türkiye'de kalkınmak çok kolay değil.
Doğru. Tabii. Tabii.
Ama evimizden olsun, ama kadınlarımız evinden dışarıya çıksın. Mutlaka mutlaka ekonomiye katkıları olması gerekiyor. Bugünkü dünyada da zaten yani ailede hem hem baba hem anne çalışmadan ailenin genel masraflarını götürmek de çok kolay değil.
Tabii.
Yani bugün de biraz mecburiyet oldu artık bu. Yani e, çünkü nereye kadar çalıştırın bir adam işte bir gün zaten gidiyor, full mesaisini veriyor, alabileceğini alıyor, toplayabileceğini evine getiriyor.
Doğru. Doğru. Evet.
O rızkın haricinde bir rızık daha bulunması gerekiyor.
Tabii.
Eğer annenin e, şeyleri de uyuyorsa, e, özellikleri de uyuyorsa bir şekilde anne de ekonomiye katkıda bulunmalı diye düşünüyorum ben.
E, e bir yandan da üç çocuk öneriliyor Sayın Başbakan tarafından. Bunun da nedeninin hepimiz özellikle genç nüfustaki dinamizmi kaybetmemek olduğunu biliyoruz.
Dinamizmi tabii.
Bunun arkasındaki kaygının bu olduğunu biliyoruz ama hani üç çocuk yapıldığında anne nasıl çalışacak?
Aynen öyle. Aynen öyle. iki bin, iki bin otuz beşten sonra yani,
Anne çalışacaksa çocuklara kim bakacak? Çocuklara biri bakacaksa bir de bakıcı masrafı çıkacak. Bu şartlar altında onlar tabii kolay değil.
yani biz hepimiz biz hepimiz anneannelerde büyüdük. Anneannelere çok şey düşüyor.
Hı hı.
Yani burada iş düşüyor. Yakın akrabaya çok iş düşüyor. Çalışan anneler, bankacı olan anneler, benim annem öğretmendi. Biz e, anneannede çok zaman geçirdik yani çocukluğumuzda.
E, veya on bir on iki yaşında evde yalnız kaldığımız da oldu. Yani bu biraz e, hayatın da bir gerçeği. Yani bunu da unutmamak gerekiyor. E,
O geleneksel aile yapımız zaten bizi çok krizden kurtardı biliyorsunuz.
çok krizden kurtarıyor.
Kurtarmaya da devam edecek çok şükür.
Kurtarmaya da devam edecek ama şey yapmamız lazım. Yani kadınlarımız da ekonominin içerisinde olmalı.
Olmalı.
Ee, hani bir şarkı var ya, çocuk da yaparım kariyerde. İşte o, o ikisini beraber, beraber yapmak lazım yani.
Keşke, evet, evet. Keşke öyle olsa.
Diğer türlü de iki bin otuz beşten sonra Türkiye toplumu, yani Sayın Başbakan söylemi popülist bir söylem olmaktan uzak aslında.
Hı hı.
Türkiye'de toplum eksi negatif büyümeye başlıyor. Negatif büyüdüğün andan itibaren tamamen toplumdaki dinamizmi kaybediyorsun. Bir altmış beş yaşında Türkiye'de bir yerde bir fabrikada çalışan veya memuriyet olarak çalışan bir insanın verebileceği şeyler kısıtlı. Yani genç ve dinamik bir enerjiye ihtiyacımız var.
Tabii. Evet, evet. Gelelim Merkez Bankası'nın açıkladığı enflasyon raporuna Bekir Bey. Ee, Sayın Başkı burada, e, Sayın Başçı, Merkez Bankası Başkanımız Erdem Başçı özellikle e, fiyat istikrarına vurgu yapmış gördüğümüz kadarıyla. E, Türkiye'de henüz fiyat istikrarı yeterince sağlanamadı diyor. E, temel başlıklarıyla ben vereyim, açılımı sizden rica edeyim ve eğer enflasyonu yüzde beşlere çekebilirsek, hatta yüzde beşin de altına indirmeyi başarabilirsek göreceğiz ki Türkiye ekonomisinde çok denge yerli yerine oturacak diyor.
Hmm.
Haksız değil elbette ama hani söylemler güzel de e, eyleme dönüşmesi o kadar kolay değil, değil mi?
E öyle yani işte üç senedir söylüyoruz ama bir türlü gelmedi. Aslında Durmuş Başkan'ı da o kadar eleştiriyorduk. O zaman da sözünü tutmuştu yani enflasyon konusunda.
Hı hı hı.
O hedeflediğini gerçekleştirdi.
Durmuş Başkan da çok eleştiriliyordu, doğru.
E, hedefini gerçekleştirdi. Yani e, Erdem Başkan'ı e, çok fazla eleştirmemize rağmen genel olarak yani ekonomik çevreler özellikle enflasyon hedefinden şaşması konusunda bir ciddi soru işareti koyuyor Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na. Tabii beşe çekilirse çok daha farklı olur. Yani beşe çekilmesi demek ucuz kredi demek, ucuz borçlanmak demek, ekonomideki e, çarkların daha hızlı dönmesi demek e, ve büyüme demek. Tabii ucuz kredi bir yandan da e, yani dengeli de büyüme olması gerekiyor. Şimdi Türkiye'de yüzde altmış yetmiş enflasyonların olduğu dönemde kimse gidip bankadan kredi kullanıp ev almıyordu.
Tabii, tabii. Sürdürülebilir bir büyüme, dengeli bir büyüme, tabii.
Şimdi enflasyon beş olduğu zaman yüzde altı yedilerle işte e, bankadan kredi kullanabildiği zaman herkes başladı o tüketim çılgınlığına bir taraftan. O tamam ekonomiye bir şekilde dinamizm sağlıyor ama işte dünyadaki kriz ortamlarında bu defa sizin ekonominizi çok kırılgan hale getiriyor. Yani bu işin e, çok dengeli hale gelmesi gerekiyor. Bizim Türkiye'deki mevduat artışımız yüzde on on beş. Ama kredilerdeki artışımız yirmi yirmi beşlerin altına pek inmiyor. Ve bu seneki hedef de on beş civarındaydı. Bunun anlamı ne? Herhangi bir kriz döneminde e, siz de etkileneceksiniz. Sizde de kriz çıkacak demektir. E, bunun anlamı ne? Dış açık demektir. Yani ithalatınızın ihracattan fazla olması demektir. E, borç yükselince dış açık da artıyor ve e, Yani bütün bunları düşündüğün zaman bizim biraz daha hep diyoruz ya cebimizdeki paraya sahip olmamız gerekiyor. Hep televizyon örneğini veriyorum ya.
Doğru.
Televizyon hala duruyor evde bizim. Yani bu sek, sek, tabii sekiz buçuk, sekiz buçuk yıldır aynı televizyonu kullanıyorum ama ben bakıyorum bin lira iki bin lira geliri olan arkadaşlarımda e, bütün telefonların en iyisi, ondan sonra cep telefonları, televizyonlar, laptoplar, her şeyin en güzeli, en yenisi var ama borçlarımızı ödemeye gelince ödeyemeyecek noktaya geliyoruz.
Siz televizyonu yenilediğinizde evdeki bir şeyler değişecek Türkiye'de. Evet. Evet. Maalesef. Maalesef.
E, yani hep şey yapmamız lazım.
En büyük sıkıntı o.
Yani yarını e, düşünerek yarın nasıl yaşayacağım, yarın çocuklarımın faturası nasıl ödeyeceğim, evime ekmeği nasıl götüreceğim hesabıyla bu kaygının hepimizin içinde olması lazım.
Evet. Bu kaygının mutlaka içinde olması lazım dediğiniz çok doğru.
Bu benim için en önemli e, hedeflerden birisi dememiz lazım. Bu bizim taktığımız bir şey değil diyen çok arkadaşım var. Yabancı da bir arkadaşım var. Aman diyor, emekli olursam, o da Yunanistan'da. Emekli olursam olayım ne olacak diyor.
Değil mi?
bin beş yüz euro maaş gelecek diyor.
Hı hı.
Hepsi o kadar. Ama bugünkü hayatı belki üç dört misli onun.
Tabii ki.
Ama hiç takmıyorum diyor. E, bu kadar da kaygısız olmamak lazım. Bir şekilde kaygılanmak lazım ama tabii işi e, obsesyon haline de getirmememiz lazım.
Getirmemek gerekiyor.
E, Başçı tabii eğitime de bir vurgu vurmuş orada. Eğitimi yani beşeri sermaye en büyük e, kalkınma aracı olarak görüyor. Bizim eğitimdeki durumumuz zaten biliyorsunuz. Ne yazık ki işler acısı.
Hı hı.
E, hala altı buçuk yıl ortalama eğitim seviyesi olan bir halkımız var.
Maalesef.
Onun işte on bir on iki yılları on iki yıl zorunlu eğitimle beraber mutlaka işte çıkartılması gerekiyor. Bu on iki yıla çıktığı zaman Türkiye ancak işte Ar-Ge'ye bir şeyler yapacak. Ee, Ar-Ge'sinden kaynaklanan katma değerle Türkiye bir şey, e, bir şeyler üretir hale gelecek. Yoksa biz yakın zamanda birçok endüstride başlamış olduğumuz gibi diğer endüstrilerde de Çin'le rekabet edeceğiz. Bizim şu an en büyük avantajımız Avrupa'ya ve pazarlara olan yakınlık avantajımız var. Ama yakın zamanda işte nakliyelerin de düşmesiyle beraber o yakınlık avantajını da belki kaldıracağız.
Hı hı.
Veya Çinli onların isteklerini daha iyi anlamaya başladığı zaman uzak doğulu veya onlara daha iyi hizmet ve servis, yani bir Avrupalı gibi, bir bizler gibi daha iyi hizmet servis vermeye başladığı zaman orada da biz fiyat anlamında geçinmeye başlayacağız.
Hı hı.
Orada işte katma değere geçmemiz gerekiyor. Katma değer için de eğitimli bir toplum olmamız lazım.
Evet. E, bu arada tabii dolar yeniden iki liranın üzerinde.
Evet, evet.
E, bugün Merkez Bankası yine bir döviz satım ihalesi açtı.
Evet.
yüz milyon dolar düzeyine de hatta e, bu ihalenin tutarını yükseltti. E, tek amaç tabii ki doları bir doksan seviyelerine yeniden düşürebilmek. Hepimizin iyi bildiği gibi şu anda da iki sıfır bir yetmiş sekiz. E, zaten daha önceden çok konuştuğumuz bir konu, bilmiyorum üzerine söyleyecek çok farklı bir sözünüz var mı? Bu arada hattımızda Yasin Bey de var. Hem ondan yeni rakamları alalım hem de altınla ilgili bilgileri de alalım.
Ondan da alalım. Ee, valla işte on gün kadar evvel I M F toplantılarındaydım.
Var mı sizin söyleyeceğiniz yine de? Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Sayın Başçı'yla işte havaalanında aynı otobüste yan yana düştük. Dedim dolar ne olacak? Ben de bilmiyorum dedi. Bilmemesi de normal.
Tabii.
Ee, yani bir doksan iki bir hedef koyduk. İddialı bir hedefti ama bundan sonra hedef koymamaya çalışıyorum dedi.
E, çünkü gerçekten dünyada yani dünyadaki ortam da çok volatil.
O da çok eleştirildi ayrıca hedef koyduğu için. Yıpratıldı. Evet.
E, bu e, dalgalı ortamda da çok fazla hedef koymak belki doğru değil ama tabii ki doların baskısını iki lira ve altında tutmak psikolojik de bir eşik. ikinin altında tutmakta fayda var.
Bence de öyle.
Tutulamıyorsa da piyasada e, arz ve talep dengeleri yerini bulacaktır diye düşünüyorum.
Hayatın sonu değil. Evet. Mutlaka bulacaktır. Evet. Çok teşekkür ediyorum Bekir Bey, bu hafta da bizimle birlikte olduğunuz için, değerli yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar, iyi çalışmalar dileyelim ve hattımıza dönelim. Özellikle altınla ilgili merak edilenleri de e, uzmanımızdan Murat Döviz Altın Anonim Şirketi Genel Müdürü Yasin Pehlivan'dan öğreneceğiz her sabah olduğu gibi. İyi çalışmalar.